Hoş geldin Yeşim. Peruk takmışsın.
Evet.
Ben seni peruksuz seviyorum.
Ben de kendim peruksuz seviyorum.
<laughs> O senin saçları, doğal saçları, <laughs> yok saçları. Bayılıyorum zaten, çok güzel yaklaşıyorsun.
Teşekkür ederim.
Ama bu başka bir yorum tabii ki. O kadar bağırdı çağırdı herkes, bir şey istiyoruz, bir şey istiyoruz. Buyurun, saç geldi.
Yok, ben Hakan Bey dedi diye yaptım.
Tamam, bize dinledin ama arkada arkadaşları çok istemiş biliyorum.
Evet.
Şortu oldu, güzel bir tişört, penil tişört, ceketi oldu. Eldiven de sevdim ama ayakkabı hiç beğenmedim. İnce topuk bunun altında olmaz. Çok abiye kalmış bu ayakkabı bunun altında. Böyle postal ya da düz topuk, hiç topuk olmaması gerekiyor bunu giydiğin zaman. Bandana da çok fazla sevemedim. Çanta, o kısa sapa değil mi?
Sap.
Sap.
Sap çanta bu tarzıyla biraz yani zayıf kaldı diyebilirim. Ha, süper. Çapraz onu takabilirsin. Düz bir çapraz, böyle çapraz aynı.
Çapraz.
Aynı öyle. Böyle düz bir postal ile o bandana olmasaydı süper olur ama ayakkabı biraz fazla geldi benim için. Bu tarz için.
Teşekkür ederim.
7.
Evet, hoş geldin Yeşim. Saçların çok uzun geldi bana ama rengini çok beğendim. O eldiveni takan kız o çizmeyi giyemez. Çünkü abiye, bunu çizmeyi sanıyorum Meral giymişti. Aynısını o günde kötü puan almıştın, değil mi? Duymuyor musun Meral?
İlk gün aynı mı? Çizmenin aynısını, ya buna benzer bir çizme giy.
Saten de senin.
Evet.
Ha, aynısının sateni.
Parlak.
Deri saten karışık. Hı.
O eldivenle o çizme olmaz.
Onun uzunu.
Çantada yani. Hiçbir şey katmamışsın. Yine aynı stilinde gelmişsin. Bir tek burada beğendiğim senin eldivenin oldu. 7 veriyorum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Peruk takmışsın, çok da güzel olmuş. Bence yap bunu haftada bir iki. Ama ben de senin kısa saçlı halini seviyorum. Sana olan o. Çizmeni ben de sevmedim. Çizmen dışında her şeye okeyim. Mesela Dilara'nın postalı olabilirdi. Veya Yağmur'un ayağındaki butinin çizmesini daha çok severdim. Kalın topuk. O eldiveni çok tamamlardı. Asla kötü değilsin ama alışmışız ya senin coşkuna. Bu senin için çok ortalama kalıyor. Benden de yedin.